Yeni Bepantol Derma Günlük Vücut Losyonu ailesi Provitamin B beşli bakım kompleksiyle kuruluğun kaynağına iner, cildinize anında etki ederek kırk sekiz saat nemlendirme sağlar. Yeni Bepantol Derma'nın kalıcı etkisiyle cildinize hayat verin.
Bayer.
Düşlerden ilham alan bir vadimiz, düşlerin de ötesinde gerçeklerimiz var bizim. Hayatınıza dahil ettiğimiz yemyeşil geniş bahçeler ve her nefeste içinize dolan tertemiz havamız gibi. Düşlerden ilham alan tüm gerçekleriyle Düşler Vadisi sizleri müstakil bir yaşama davet ediyor. Düşler Vadisi Riva. Doğamız en büyük gerçeğimiz.
Hepsi Express'in dev indirim saatlerine özel bal küpü toz şeker sadece ama sadece bir T L. İlk alışverişinde de yirmi beş T L indirim hediye. Şimdi sipariş ver, market ihtiyaçların ücretsiz teslimatla dakikalar içinde kapına gelsin. Hepsi Express, hepsi burada der.
İyi bir otomobil herkesin hakkı. Yenilenen Egea ailesi yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz fırsatıyla sizi bekliyor.
Hemen siparişi ver, heyecana lezzet kat. Trendyol Hızlı Market'te süper sepet günleri başladı. yedi on Haziran'da vereceğin yüz T L'lik market siparişinde anında yirmi beş T L indirim kazan. Sebze meyveden et ürünlerine, atıştırmalıklardan temizlik ürünlerine süper sepet günlerinde fırsatları kaçırma. Hemen Trendyol Hızlı Market'e gir. Mahallenin marketlerinden indirimli alışverişin keyfini çıkar.
Şefir'dan ses getiren fiyatlar. Yemek takımı, çatal kaşık bıçak takımı, tencere seti ve kahvaltı takımından oluşan evlilik paketleri üç bin iki yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla Şefir'da.
Selam.
Şaka mısın sen? Bak sana senin için çok önemli ve değerli bir soru soracağım ama çok basit, merak etme.
E, tabii buyurun.
Ne işin var senin burada?
<laughs>
Bitti diyor.
Arkadaşlar çok Evet.
Bitti. Niye zorluyorsun?
Seni üzen biri için değmez bu kadar üzülüp aşk acısı çekmeye ya. Kız sadece aşk acısı değil diyorum sana. Sürpriz! Ailemin kara bahtı geldi buldu beni. Sen bahtsız kadınlar ülkesinde büyüdün benim canım yavrum. İlk aşkınla olmazsan ya da seni terk ederse hayatının sonuna kadar mutsuz olursun. İnine gireceksin yavrum. İnine.
Şirketimin batacağını bilsem de sizi işe almayacağım.
Burnu düşse eğilip yerden burnunu almayan Bora Bey.
Ayrıca sizin gibi histerik, hırçın, duygularıyla hareket eden, günü günü insanlarla prensiplerim gereği çalışmıyorum.
Tamam okuyun ben çıkayım hadi.
Çık.
Okuyun Bora Bey.
Baht Oyunu Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.
Şefir'dan ses getiren fiyatlar. Kahvaltı takımı iki yüz doksan dokuz, çatal kaşık bıçak takımı iki yüz altmış dokuz, çaydanlık yüz otuz dokuz lira. Tüm ürünlerde ses getiren fiyatlar Şefir'da.
Hava açık. Keyfimiz yerinde. Hava mis. Pırıl pırıl. Bir açık, bir kapalı. Ama tam eğlence havası. Hava güzel, umut dolu, ferah ve hafif. Tam Alba havası. Kendine gelmek için iyi bir tatil, iyi bir tatil için Holimax şart.
Her yaşta, her cebe, her tarzda, herkese tatil var burada. Holimax tatil demek, tatil demek Holimax.
Kent Bollinger Topping sosunun lezzetli aromasıyla keyif ve aşk hep sizinle. Topping sos, Kent Bollinger'den.
Kendine gelmek için iyi bir tatil, iyi bir tatil için Holimax şart.
Holimax tatil demek, tatil demek Holimax.
Kırmızı meyvelerin enfes tadıyla sevgi dolu anlarınızı taçlandırın. Topping sos, Kent Bollinger'den.
Şimdi Migros Hemen'den verilen her sipariş hediyesiyle geliyor. Sen de yeni Migros uygulamasını indir. Migros Hemen'den verdiğin siparişin o günün özel hediyesiyle dakikalar içinde kapına gelsin.
Bakın şimdi size bir tarif vereceğim. Bir çikolatalı kent kıykalanır, bir bardak süte eklenir, sonra... Hayır, çilekli kent kıykalanı. Çikolata. Çilekli kent kıykalanı bir kase sütlü gevreğe katılır, afiyetle yenir.
Çocuğunu seven annelerin tercihi. Kent Kent Bollinger'den.
Hmm, gönder gönder gelsin. Ne yapalım gelsin. Gönder gönder gelsin. Market fiyatını gelsin. Bu kadarmış bu. Ne yaptım hemen?
Bizim çocuklar sahada, Ülker ve tüm Türkiye arkalarında. Futbol aşkıyla Türkiye aşkına.
Arasan bulamayacağın fırsat Yemek Sepeti'nde. Şimdi Yemek Sepeti'ni Özel Burger King'ten doyuran kral menü altmış dokuz doksan sekiz yerine sadece otuz dokuz doksan dokuza. Hemen yemek sepetini indir, siparişini ver. Yemek sepeti.
Peki onun yanında hiç bu kadar gerçek oldun mu? Hiç bu kadar güldün mü? Burak bu kadar gülmeyi hiç güldü mü yanında?
Taylan'la ne ilgisi var? Hem o hiç senin sandığın gibi biri değildir.
Doğru. O tam sana göre değil mi?
Bunu bana nasıl açıklayacaksın sevgilim?
Taylan en azından belirli bir seviyede biri. Bu kral adam da kim oluyor? Nereden çıktı bu adam şimdi?
Söz konusu olan burada benim ilişkim.
Taylan bana bari yapma be. Naz'ı kendi markanı parlatmak için seçtiğini anlamadığımı mı sandın?
Dün seni öptüğünde adam bunu bir şova çevirdi.
Taylan Bey sizin için hiç kimse dedi. Siz aslında kimsiniz?
Herifin damarlarında kan değil buzlu çay akıyor resmen.
Bütün Türkiye'nin huzurunda sana sormak istiyorum.
Gözlerine bak. Tanımasan da bakışlar her şeyi anlatır.
Benimle evlenir misin?
Anlamadım bu işi, nedir aşkın tarifi?
Aşkın Tarifi yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Trendyol Yemek'te efsaneler gerçek oluyor. McDonald's'tan Trendyol Yemeğe özel efsane ikili menü ve sekizli çıtır soğan efsane fiyata. Bir McChicken yanında süper boy patates, iki adet orta boy içecek ve sekizli çıtır soğan elli bir elli T L yerine sadece otuz sekiz doksan dokuz T L. Üstelik Trendyol Yemek'te ilk siparişine yüzde elliye varan indirim de seni bekliyor. Hemen Trendyol Yemeğe gir, efsane ikili menü sıcak sıcak kapına gelsin.
Onu ilk sen sen seveceksin. Sen seçeceksin. Onunla sen yaşayacaksın. Sen kendini yansıt.
Yeni başlangıçlara ve yenilenmek isteyenlere iki bin beş yüz T L'ye varan anında indirimler Alfemo'da.
Kendini yansıt.
Şşş, şimdi herkes susacak. İste gelsin indirimleri konuşacak.
Çok komik bu.
Mesela patates dört doksan dokuza indi. Kamp sandalyesi altmış dokuz doksana. Sarex Vitabox kişisel blender yüz yirmi dokuz doksana indi.
İste gelsin. İste gelsin. Yeni Jeep Compass sunar. Macerada başka bir seviye. Dış mekan. Adam arabasıyla sessiz sakin yolda ilerlerken aniden önüne birileri çıkar. İşte macera başlıyor. Bir çöldeyiz. Toz toprak içinde kovalamaca başlar. Hayır, adam kovalamıyor, kovalanıyor. Neyse ki her şeyi görüyor. Baştan başlayalım. Yeni tasarımı, teknolojisi ve güvenlik özellikleriyle yeni Jeep Compass başka bir seviye.
Ne diyorsun Yusuf? Abi yemek sepeti çok güzel. Ne yiyeceğiz? Nasıl senaryo? Şöyle Yusuf, sağdasın.
Çok çıkıyor, çok çıkıyor, çok çıkıyor.
Önünde üç tane İtalyan. Tek tek çekimler diyorsun.
Vuruyorsun gol.
Güzel. Sonra kuymak yiyorum.
Yok Yusuf, yemiyorsun. Daha sonra başka bir maç. Karşında Galliler var. Paralarını
Şimdi ben güzelce bir şey yapacağım.
Vuruyorsun gol.
Sonra kuymak yiyorum değil mi?
Kuymak kuymak yemiyorsun Yusuf.
Aa, bu ne biçim yemek sepeti reklamı ya? Kuymağı kim yiyor?
Sen yemiyorsun Yusuf, atıyorsun. İzleyenler yemek sepetinden çeşit çeşit
<laughs> Çok güzel olmaya başlıyor.
afiyetle yiyor.
Benimkisi.
Yaşadığınız evin ne kadar sağlıklı ve lüks olduğunu bu beş kriter size sorgulatabilir mi? Eviniz dünyaca tanınan bir semt, Nişantaşı'nda olsa, yemyeşil bahçelere sahip, koruya komşu sağlıklı bir ev olsa, teraslarında boğaz manzaralı sonsuzluk havuzlarında yüzülebilse, villa konforunda bahçe ve teras loftlarıyla açık havaya doyulsa, Nişantaşı'nın ünlü caddelerine bir adımda ulaşılsa, sizce de çok lüks olmaz mı?
Evet ya. Yani.
Hepsini bir arada sunan yeni bir lüks anlayışıyla erkenden tanışın. Nişantaşı Koru, emlak konut güvencesi ve D A P yapı vizyonuyla.
Kahveniz.
Geçen ayki harcamalarınız. Buyurun, kaşıntı için.
Çok güzel hareketler başlıyor. Türkiye'nin en önde gelen çırak bükücü, fırça masteri, bıyıklı ustası kimdir? Hepinizin amcasıyım.
İki silah çok, birini alıyorum.
Biz bu noktaya nasıl geldik ya?
Zilya mı?
Çok Güzel Hareketler iki sezon finaliyle pazar akşamı Kanal D'de.
Önce halk, sonra bankayız.
Gel. Önce halk, sonra bankayız. Nasıl?
Güzel. De, sanki başka bir yolu var gibi. Bak sen gel bizimle. Gel. Emre! Bitlik kıpır kıpır olmalı. Duyamadım. Kıpır kıpır olacak mı? Şıkır şıkır bıyık mı olur? Kıpır kıpır. Nasıl? Yok bir şey.
Anladın mı? Üreten Türkiye'nin sesi duyulmalı. Konu böyle gümbür gümbür olmalı. Gümbür gümbür. Bak, ne zaman duysak göğsümüzü böyle kabartmalı.
İçimizdeki umut var ya, halaya, horona, değmeye durmayan gari.
Hadi bakalım Emre. Hadi. Biz seksen üç yıldır her işimizde memleketimizden ilham alıyor, her koşulda halkımızın sesine kulak veriyoruz. Çünkü biz
Yenilenme zamanı. Özgürlük zamanı. Keyif zamanı. Şimdi süvari zamanı.
Sen kızgın mısın bana hala?
Niye kızgın olayım ben sana?
Şeyden... Muzaffer.
Kızgınım Billur, evet kızgınım.
Sen kaç kere görüştün konuştun bu Muzaffer'le?
Bilmem saymadım. Niye? Ne yumurtlayacaksın yine Billur? Bak lafı dönüp dolaştırıp yine bu kamburluk mevzuna getireceksen hiç başlamam, bozuşuruz.
Ama Nalan.
Dur. Bizim şu an daha önemli problemlerimiz var.
Neymiş o?
Düğün.
Ne olmuş düğüne? Nalan bak bu saatten sonra bir tane daha aksilik çıkarsa ben kaldıramam.
Ya aksilik maksilik yok, merak etme.
Neymiş ya bir tane Nalan ne oldu söyle kızım.
Ne yapacağım ben?
Neymiş?
Ay elinin körü ya Billur. Elinin körü. Sanki bilmiyorsun, söyletene kadar uğraşıyorsun.
Neymiş ya?
Düğünden sonra diyorum. Düğün bitince. Ne yapacağım ben yani o odaya çıkınca? Sedat'la.
Biz oraya mı döndük yine? Hı. Ne yapalım? Anlatayım ben sana. Ha? Böyle nasıl başlayacak? Nasıl bitecek? Senin ne yapman gerekiyor? Birkaç tane tüyo veririm. Ha? Anlatayım rahatlayalım kız. Bak şimdi. Düğün bitecek. Sedat'la odaya çıkacaksın. Sonra Sedat gel.
Ay yok anlatma bana, hiçbir şey anlatma. Yok ben dinlemek istemiyorum. Ben dinlemek istemiyorum. Anlatınca daha kötü olacak biliyorum ben, anlatma.
E ne yapacağız o zaman Nalan?
Kafamın içinde uğultular duyuyorum. Geçen Sedat'ın odasına gittiğimizde de öyle oldu. Sedat'ın odasına gittik, bohçaları açtık. Böyle yatak gözümde büyüdü, küçüldü, uğultular gelmeye başladı. Az önce de öyle, beni öpmeye çalıştığında da öyle. Ne zaman böyle bir şey oluyor hemen bu konu geliyor aklıma. Gerçi hiç çıkmıyor zaten de gerçekten ne yapacağım bilmiyorum.
Kafanda biri konuşuyor gibi mi oluyor?
Kim, kim konuşuyor ki? Mesela kim?
Feride teyze mesela. Erkeklere yaklaşma Nalan. Yabancılardan uzak dur Nalan. Ayıptır Nalan. Günahtır Nalan. Bunlar olabilir mi? Bak seni her şeyden, herkesten korumaya çalışmış ama bu zamanlar hiç düşünememiş. Bak haline.
Ondan mı diyorsun?
Ondan diyorum.